De alt taraf yumuşak ya. Balçık gibi tutmuyor.
Çektikçe de kaydırıyor. Bak yavaş yavaş çıkar.
Rüzgar dindi gibi.
Boş ver, boş ver. Boş ver. Rüzgarla işimiz yok.
Tuz Gölü'nde badminton oynamak fikri Tuz Gölü'müzü, Aksaray'ımızı ve badmintonu birleştirerek güzel bir farkındalık yaratmak amaçlıydı. Tuz Gölü'nde badminton oynamak gerçekten çok zor bir şeymiş. Ama bu deneyimi bana katkı sağladığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ben para badmintonda dünya ikincisi, dünya üçüncüsü, Avrupa oyunlarında birincilik ve birçok uluslararası para badminton turnuvasında birincilik, ikincilik ve üçüncülüklerim var. 2024 Paris Paralimpik Oyunlarına kota aldım. Hedefim Paris Paralimpik Oyunlarında inşallah Aksaray'a, Türkiye'ye ve kendim adına altın madalya kazanıp ülkemi gururlandırmak istiyorum. Yani bunun için o kadar çok emek veriyoruz ki, yani çok güzel bir ekibim var. Aksaray'ın katkıları çok fazla büyük bu konuda. Spor alanında ciddi anlamda destek sağlıyorlar. Hocalarımız olsun, valimiz olsun, belediye başkanımız ve bütün personel arkadaşlarımız olsun. Bana destek sağladıkları için hepsine çok çok teşekkür ederim.